Arkadaşlar, bugün sizlerle hastalık hakkında azıcık sohbet edelim. Ee, hani biz böyle hastalığı kötü bir yani e, olumsuz bir şekilde algılıyoruz böyle. Hasta olunca e, e, hasta olmadığımız günleri hatırlıyoruz. Keşke hasta olmasaydım diyoruz. Ama arkadaşlar, hasta olunca da hasta olmadığımız günleri hatırlayıp şükrediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım, biz musluğu açıyoruz, elimizi güzelce yıkıyoruz. İşte bütün mikroplar dökülüyor, değil mi arkadaşlar? Biz de hasta olunca bütün günahlarımız dökülüyor arkadaşlar. Yani e, hani kolumuz ağrır, e, e, sonra bir, bir kolumuz ağrımadan önceki günleri düşünürüz. Ne güzel orada yemek yiyebiliyorum tek başıma, su içebiliyordum diyoruz. İşte arkadaşlar, orada kolumuzu yani daha çok anlayıp şükredebiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü konumuz böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.